Rüyada toprak görmek ne manaya gelmektedir? Rüyayı gören kişinin varlığını sürdürmesi için ihtiyaç duyduğu şeylerin bütününe işaret etmektedir. İnsanın ömrüne, hayatına, rızkına delalet eder. Toprak kişinin mutlu olacağı haberlerin işaretçisidir. Eğer toprak kuru ve verimsiz görünüyorsa zor günler geçirmeye işarettir. Rüyada toprak mal ile de yorumlanır. Toprak bazen din hususunda şüpheye düşmeye yahut insanın varacağı son yerin işaretidir. Rüyada toprak görmek insanlara da yorumlanmaktadır. Çünkü insanlar topraktan yaratılmış, yine toprağa döneceklerdir. Rüya gören kişinin toprak görmesi hayvanlara, dünyaya, dünya içindeki bütün mahlukata işaret etmektedir. Zira hemen her canlının rızkı toprakla biter. Toprak görmek göç etmeye, ortaklığa işaret ettiği gibi genel olarak rüyada toprak görmek çoluk çocuk sahibi olmaya, rızkını temin etmeye, uzun ömre, bereketli yıllara, tokluğa, bazen de açlığa, kıtlığa işaret eder. Temiz ve güzel toprak üzerinde oturmak mutluluğa ve yardım görmeye de delildir. Rüyada renkli toprak görmek ise beyaz toprağı gümüşe, kırmızı toprağı bakıra, siyah toprağı da kara paraya yorumlanmışlardır. Bir kabın içine koymuş olduğu toprağı azalmış görmek ev halkının kendisine sıkıntı ettiklerine işarettir. Elini toprağa vurup karıştırmak ise dövüşmeye, ortaklığa ve kazanca işarettir. Toprak üzerine gezmek ve bastonla yere vurmak hayırlı bir yolculuğa da işarettir. Cafer-i Sadık'a göre rüyada toprak görmek 5 şekilde yorumlanır. Mal elde etmeye işarettir, menfaate, iş sahibi olmaya, dünya işlerinde bolluğa, toprağa sürerek geçim sıkıntısı çekmemeye de işarettir. Toprakla yürümek bazı yorumculara göre mal talep etmeye, bundan dolayı toprağı biriktirirse veya yese mal biriktirir ve eline mal geçmiş olur. Toprak insanın ömrü ve hayatına işarettir. Rızka delalet eder, yardıma işaret eder. Rüzgarın toprağı uçurduğunu görmek, o yöre halkının zulüm görerek fakirlik çekeceğine toprak kazmak, kazançlı bir işe başlamaya da işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.